Şimdi danışmanlıklarımızda çok görüyoruz. Benim böyle süreci başlatırken eğitimlerde, uzun süreli danışmanlıklarda, şirketlerde satış ekibine sorduğum temel sorulardan bir tanesi şu. Siz müşteriye mi satış yapıyorsunuz, tüketiciye mi? İnanın bu soru tokat gibi patlar. Yani ne demek hocam denir. Yani müşteri, tüketici aynı şey değil mi? Şimdi biz biliyoruz ki bu işin uzmanı kişiler olarak literatürde müşteri ayrıdır, tüketici ayrıdır. Yani müşteri dediğimiz kişi bir ürünü son tüketiciye götüren aracı kişi olarak algılarız. Ama tüketiciyi end user olarak üretilen ürünü artık en son almış tüketen kişi olarak algılarız. Fakat bir satış danışmanının öncelikle bilmesi gereken sorulardan bir tanesi ve cevap vermesi gereken sorulardan ve satış yöneticinin ve şirketin ekibine anlatması gereken şeylerden bir tanesi bu. Yani siz müşteriye mi satış yapıyorsunuz, tüketiciye mi satış yapıyorsunuz? Ben buna satışın majör noktası diyorum. Satışın majör noktası. Yani burası çok önemli. Neden majör noktası? Çünkü müşteriye satış yaparken ki müşterilerin senden beklentisiyle tüketiciye satış yaparken ki tüketicilerin beklentisi ayrıdır. Evet, biz konuşurken herkese müşteri diyoruz. Ama bir satış danışmanı bunun kafasına böyle yazmalı. Çünkü müşteriler kar zarar hesabı yapar ama tüketiciler kar zarar hesabı yapmaz. Tüketiciler fayda hesabı yapar. Bir sorun yaşıyordur, o sorunlarını çözmek için nasıl çözüm getiriyor bu bana diye olaya bakar. Onun için satış danışmanları bu iki pencereden çok iyi olaya bakmalıdırlar diye düşünüyorum.